Sibel! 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 Aç gözlerini! Yalvarırım! Aç gözlerini Sibel! Sibel yalvarırım aç gözlerini!
Anne, babam istese de istemese de ben bugün gidip Fırat'la konuşacağım. Ancak o kurtarabilir bizi bu işten.
Ama bu kadar şeyden sonra ya babanı suçlarsa, ya kendi etti çeksin derse?
Hiç sanmıyorum annem ya. Fırat beni gerçekten çok seviyor. Evlenme teklifi etti bana. Annesinin yüzüğünü verdi.
Gerçekten annesinin yüzü.
Ya benim hatırıma affeder babamı.
Günaydın.
Günaydın baba.
Ben gidiyorum.
Kahvaltı etmeden mi?
Yok. Şu Cemil'le konuşup bu işi bitireyim.
Baba, biz düşündük de acaba sen o işi bugün yapmasan mı? Yani oturalım şöyle bir ailecek etraflıca düşünelim bunu ha?
Evet, evet.
Ya size ne oldu? Dün akşam analı kızlı üzerime yürüyordunuz. Şimdi?
Bir şey olmadı baba. Bir oturalım konuşalım dedik.
Ben bakayım. Aa, hayırdır inşallah, kim acaba?
Fırat, ne işin var senin burada ya?
Babanla konuşmaya geldim.
Saçmalama.
Ya konuşacağım.
Fırat saçmalama, dur, nereye gidiyorsun?
Fırat Bey, buyurun. Hayırdır inşallah.
Sabah sabah rahatsızlık verdim, kusura bakmayın. Ancak siz evden çıkmadan yakalayayım dedim. Mevzu mühim.
Estağfurullah. Buyurun o zaman yukarıda konuşalım. Buyurun Fırat Bey. Ha, biz de şimdi kahvaltı yapıyorduk. İsterseniz buyurun böyle geçin.
Teşekkür ederim ama zahmet olmazsa bir çay alırım.
Nazlı kızım sen bir çay ver.
Buyurun. Fırat Bey, hayırdır inşallah. Birdenbire bizi de merak ettirdiniz.
Refik Efendi, bazı yanlış anlaşılmaları düzeltmek ve Mualla anneden özür dilemek için geldim. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Yani bunu belki çok önce yapmam gerekirdi ama yaşadıklarımı biliyorsunuz. Annemin vefatından sonra hayatım alt üst oldu. Belki bilmeden sizi üzmüş bile olabilirim. Sizden çok özür dilerim. Yani hatamı nasıl telafi edeceğimi bilmiyorum ama elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
Ay, geçti gitti zaten. Hem yani hatalar insanlar için değil mi?
Cemil,
Sevgilim, iyi misin?
sen mi kurtardın beni?
Ölmene izin veremezdim.
Neden? Her şeyimi aldın zaten.
Sen yaşamazsan bu dünyada hiçbir şeyin anlamı yok benim için.
Yaşamak istemiyorum. Her şeyimi aldın zaten. Bırak da öleyim. Yaşamak istemiyorum artık. İstemiyorum.
Asla. Ölmene asla izin vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü seni seviyorum. İlk gördüğüm günden beri senden başka kimseyi düşünmedim bile. Senden başka biriyle evlenmeyi, başka biriyle çocuk yapmayı. Sadece sen Sibel. Sana söz veriyorum. Mutlu olman için gereken ne varsa her şeyi yapacağım. Her şey bu kağıt parçası yüzünden oldu. Seni bana getirir sandım. Az kalsın sonsuza dek alıp götürüyordu. Yaşamaktan asla vazgeçme.
Sen beni gerçekten çok seviyorsun. Sen beni seven tek insansın Cemil.